Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün ölüm modunda Alucard ile karşınızdayım.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hadi bakalım. Kralı oynamak ölüm moduna nasip oldu. Ne yapalım ki? Nasıl bir bot yapalım ki ya? Bir direnci botu yapalım. 7 denizde başlayalım. Oo, Hylos lane'i mi? Abi bu lane kötü ya.
A great leap forward often requires taking two steps back.
Lane çok gıcık. Bir de Bane falan var. Biz bunları kesemeyiz. Önce Angel girerse kesebiliriz. Tabii. Angel demişim.
There's too much at stake here.
Alice, Alice. Alice'in manası saniyesinde bitti abi. Ben de solo amblem olduğu için birazcık solo adam yakalamam lazım. Birebir kapışmam lazım. O yüzden birazcık gezeceğim. Şu an 2 vs 2'lerde amblemden dolayı pek güçlü değilim.
Some might argue that the strongest defense is a swift and decisive offense.
Geliyorum. Gel, ne var? Ha, alev atışı var. Alev atışı var. Gel buraya, gel gel.
I have the high ground.
Bir düşmanı katlettin.
Şimdi sen şöyle bir çık bakayım aradan. Buraya geleni indiriyorum yalnız.
I will do what I must.
Kralın karşısında ayakta kimse kalamaz. Alucard'a sağlam buff geldi bu arada.
You can kill me, but you will never destroy me.
Evet olursa videosunu çekeceğim sırada da pek kalmıyor bu sıralar.
Very impressive. Force gives me.
Gel lan, hangimizden Alucard?
I have the high ground.
Düşman katledildi.
Bir de alırdım onu. Şimdi Hylos solo. Hylos'u oynayalım. Şu Hylos'u bir keselim, bir çıksın ortadan. Vur baba vur. İyi, hasarımız fena değil. Gel vur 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 vur. Bak solo amblem de çalışıyor. Öleceksin mi kanka? Tamam, güzel öldü. Cyclops'a gidelim. Bu canlı onu kesebilir miyim? Bir ihtimalim var.
Force gives me power.
Ama görüş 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 gitmesin. Gitmesin. Bunu hiç sevmiyorum. Halıda böyle adamı vururken kayboluyor ya. Tüm planlar suya düşüyor ondan sonra.
Skill is the child of patience.
Oraya toplanırsam ölürüm ya.
I have work to do.
Hemen bu dakikada Alucard'da kaybetmek istemiyorum. Riskli pozisyonlara atlayacağım da 10 canla da girmeyelim. Oy oy. Geliyorum. Geliyorum. Kestik onları bu arada. Kestik kanka. Kestik onları.
Force gives me power.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kral olmuşum. Hilebazlar kralı mı oldum? Aa kralım. Boşa kral demiyoruz ya. Alucard'da. Kafama bak. <laughs> Hilebazlar kralı mı? Öyle bir şey diyordu.
Be mindful of your opponents. They betray you.
Cadılar Bayramı'nın bu seferki odak noktası Hilebazlar Kralı. Hilebazlar Kralı'nın fiziksel saldırısı büyü gücü artık daha yüksek. Hilebazlar Kralı'nı öldürmek fazladan eksi altın verir. Hadi gelin öldürün bakayım lan. Diyorsa gel. Kulenin altında bekliyorlar ya.
Force gives me power. I have the high.
Gel öldür gel. Vur kafasını kır. Vur vur. Gel gel gel. Keseceğim ki.
Force gives me power.
Biri bize de keserdim onu. Bu can çalmadan
On the move.
daha çıkamaz yani. Bulamaz. Ölüm moduna girip hiç ölmeyen ben. Valla trial falan da oynamıyorum.
Let's get a move on. We've got a battle to win here.
Takımın bir kule yıktı.
Gideyim de şöyle fight'lara bol bol katılayım.
Force gives me power. I have the high ground.
Lan lan lan. Kes koş. Kes.
This is going to be easy.
Bir kere de yiyelim. Hop. Gel lan Alice yaptığımın aynısını sen de yapacaksın. Taktik.
Oy hasara bakar mısın? Ulti atma, ulti atma. Bir dakika, bir dakika. Oo, çok vurdular. Tamam, şimdi ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım?
Takım arkadaşın
Patlayıcı Martis yapalım. Böyle bir şey yapalım. Manuel yapalım. Manuel. Büyü direnci botu. Umutsuzluk. Can çalmayı ver. Bunu ver. Bir de ölümsüzlük ver. Tamam, bence sağlam bir şey olduk arkadaşlar. Şu an çok abi base'de içeride bıraksaydın. Harbiden bir ormana ormana ataydın ya. Bu neymiş ya?
kana susamış. Bir düşmanı
Abi Francolar. Francolar. Francolar.
2'de 2.
Bırakın. Bırakın bir beni ya kardeşim. Video var diye bir tane. Bırakın beni ipneler. <laughs> O geldi aklıma. Şu an beni birebir de kesebilecek kimse yok bence.
Takımın bir kule yıktı.
Ama 2 vs 1'de kesebilirler mi?
Seri katil.
Zing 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 zing. Zing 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 zing.
2'de 2.
Ölümsüzlük lazım. Tekrardan kral oldum. Hilebazlar kralı.
Durdurulamıyor.
Mobile Legends bak, bu oyun önceden vurduğun hedefler çalıya girdiğinde gözükürdü kanka. Belli bir saniyeye kadar gözükürdü. Artık öyle değil. Bunu düzelt kanka bak. Bunu düzeltin baba bak. Hilebazlar kralı olarak sizlere sesleniyorum.
Yoldayım. Beni bekle.
Geleyim de Franco bana vursun değil mi? Lan ver. Aa, iki tane Belerick. Düşünsene Mia oynuyorsun, karşıda da iki tane Belerick var. Allah Allah.
Buraya kadar. Durdurulamıyor.
Bak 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 bak, şimdi harekete bak. Zınk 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 zınk. Zınk. Aa, olmadı. Oğlum ya. Hayalimde çok farklı bir şey vardı. Hasar yetmiyormuş. Pat pat yapacaktım böyle. Pat pat.
38 farklı düşman kahramanı birikmiş halde öldür. 38 değil 38 pardon. Oho %44. Bizim takım da fena vurmuş ya harbiden. İyi taşımışlar. Hadi ikinci maça geçelim.
Gösteri zamanı başlıyor.
İkinci maçta Leslie'yi aldım. Aslında Leslie oynamak istemiyorum ya. O sırada içecek dolduruyordum. Bir baktım otomatik Leslie kilitlemiş. Gel lan. Gel lan. Full agresif oynayacağım ve Leslie'yi değiştirmeye çalışacağım.
Korku öğrenmeleri gereken bir ders olacak.
Sen bana mı ulti basıyorsun? Gelin lan. Full agresif Leslie. Ölmeye çalışacağım ya. Tak tak.
Beni hiçbir şey durduramaz.
Zing. Zing. Bir bir. Bölmeye çalışacağım ama base de atayım yani. Beleşkil vermeyelim. Haklarıyla alsınlar. Üste kaldı AFK aynen. The King'imiz AFK kaldı.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Burada. Koş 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 koş.
Ben buyum ve kimse beni değiştiremez. Mermilerimden kimse kaçamaz.
Geliyorum karşı Leslie'ye. Abraham. Abraham gel buraya. Hoppa yerler mi yemezler.
Hiçbir şey beni sarsamaz.
Giderken ben saplıyordum oğlum.
Düşman katledildi.
Hop. Abraham bak. Aman aman amanın amanın. Kombolar kombolar.
Bakalım hayatta kalan en son hangimiz olacak?
Kral ol. Gelme artık üzerime. Gel gel. <laughs> Şaka yaptım gel lan.
Takımın bir kule yıktı. Hayatın ellerinde.
Base'e gidelim tekrardan. Takım ölmezse taşırım. Kazandırırım yani. Umarım eksiz diye ölmezler.
Takım arkadaşın katledildi.
Pasifi var ya. Avcı. Rese 1. Kam. Kam kam. Gördüm. Çalıda bekliyor. Selamünaleyküm. Aha tıklayamadım.
Geçmişe takılı kalmak ölümden de beter.
Ya erken seçim Lesley yapmak çok yanlış oldu ya. Otomatik dedi, ben almadım ama ya kötü oldu. Bunu 3 itemken alacaktım. Bir vuracaktım böyle zınk zınk.
Sözlerini sakla.
Vur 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 Abraham'a. Öldü öldü öldü, gitme, kovalama, Turtle'a git. Bırak onu. Onun selasını okuyorlar şu an. Aha ben de öldüm. Zort. Zortingen. Şimdi efendim Layla'yı bekleteceğim. Eğer maç sıkıntıya girerse almak gibi planım var. Hızlı bir oyun mu yapayım Pars'ı alıp yoksa darlayayım mı? Bence darlayayım ya. Otomatik. Ama kel modla darlayayım. Manuel diyelim. Manuel. Şunu ver. Can çalma ver. Sonra değişik build'ler yapacağım ya Balmond'da. Kelmon'da umutsuzluk kasıyorum arkadaşlar. Sonra kritik mritik kasayım. Eski build hatırlarsınız, önceden yapardım. Eğlence modunda eğlence şeyleri yapalım. Eğer oynayacak halimiz yok. Yani bu avcı. Avcı kim oluyorsun ha? Uzak durun lan. Ki AFK'mız var lan bizim. Keseceğim ki seni. Sıkıntı yok. Vur ona da. Güzel. Acil kritik istiyorum. Eski boyutlu Balmond oynamayı çok özledim. Tapitleyelim. Avcının artık ölmesi lazım. Sıkıntı çıkarıyor bize o hero'yla.
Takım arkadaşın katledildi.
Facebook man var karşıda. <laughs> Facebook man ne lan? Gel. Gel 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 gel. Bak. Facebook man'e like attık. Öldüm. Öldüm, elim çarptı ya. Şimdi Karina, Hayabusa yapıyorum. Tekrardan maç sıkıntıya girerse Layla alacağım. Layla'yı orada gizli silah olarak tutuyorum arkadaşlar. Umutsuzluk ver. Bunu ver. Bir tane de bot ver işte bana. Hızlı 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 ulti atayım. Bir de ne ver? Zırt ver. Daha sonra gider ölürüm ya.
Facebook man. Öl oğlum. Yat oğlum aşağı avcı. Kanka ben bu build'i seçmedim ya. Cemal'e benziyor.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ah be tamam ya, Layla'nın vakti geldi.
Katlettin.
Ah Layla dur, Layla. Layla ya. Üh. Neyse. Full agresif build. Nerede hasar verecek şeyler varsa hepsini ver. Full agresif Selena.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Yavaş yavaş. Hayır hayır hayır. Hayır ölmeyeyim. Aa bismillah. Yeni seçtik.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Gitti misin? Öldün ki.
Ben de öldüm. <laughs> Aha, Layla gelmiş. Tamam, güzel. O ne yani bu ilk? Layla'ya ne yapalım? Atak speed Allah'ın emri. İki tane atak speed daha ver. Bir tane de bundan ver. Bir tane de bundan ver. Evet, tamam. Yeter. Şimdi şunu hiç böyle riske girmeden en yakın hedef yap. Saldırı yardımını aç. Okey. Şimdi selamun aleyküm. 3. Gel buraya. Aa, bir dakika, dur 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 dur. Avcı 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 avcı. Penta atacaktım, penta. Ya bu avcıdan kurtuluş yok ya. Bu adamdan kurtuluş yok ya. Ben ne seçtim şimdi? Karina mı seçtim? Ne seçtim? Gitti bütün Layla hedeflerim. Kafama atladı, tek attı bana ya. Avcı senle artık hasımız. Bunu biliyorsun değil mi? Senle artık gerçekten hasımız yani. Onu sana söyleyeyim kanka. Seninle hesaplaşacağız biz ya. Lan lan lan. Yok yav. Damage'e bak yav. Şöyle hayatınıza girsem ne yapabilirsiniz? Facebook man. Kolsuz kadına. Erken maç bitiyor ya. Layla'nın tadı damağımda kaldı. Aha. Kral. Herkeste bir kral sevdası var arkadaş. Herkes bir kral olmuş. Öldük. Sıkıntı yok. Bitti zaten. Öyle bir şeye tıklayalım. Kadita ile bitirmeye çalışırız diyeceğim de bitti herhalde. Bakalım. Roger bitirebilecek mi? Facebook Man. Facebook Man sattı bu arada. Yo. Satmadı. Facebook Man. Facebook Man comeback. Oğlum 22 kilo oldular ha. <laughs> Siz de arkadaşlar kazanıyorlarmış. Geliyorum avcı. Seni şekilli bir şekilde kesmeye çalışacağım. Kaçmazsan eğer. Şekilli kill geliyor arkadaşlar. Zınk! Hadi bakayım. İkisine birden tek atmadıysam hiçbir şey bilmiyorum bu arada. 31 kill. <laughs> İkisine birden tek atmışım. <laughs> Şekilli şukullu. Uçan combo. Uçan okyanus.
Asla bir sonraki hamleni belli etme. Rakip bile şok olsun. Evet. The King kardeşimiz abi. Bak takımda kaç tane kral var bak şimdi. King King Kadita 1. King 2 Selena. Karşıdaki Balmont 3. Başka Kral 10 4. Ulan bir oyunda 4 tane kral varmış be. Lan tek gerçek kral Kadita, hadi bakayım. Evet, videoyu beğen atarak bana destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.
Hatred is now my companion.